Merhaba arkadaşlar. Tanıtım videosu ile başlıyoruz. Ee, bu kanalın adı Ev Delisi, biliyorsunuz. Biliyorsunuz mu bilmiyorum. Bu kanalda neler olacak ondan bahsedeyim. Ne isterseniz olacak. Macera, dehşet, korku, eğlence, her her şey olabilir. Ondan sonra ilk, e, tabii şimdi kendimi tanıtayım isterseniz. Benim adım Furkan, soyadım Kemer. on üç yaşındayım ve böyle bir karar aldım. Böyle vlog tarzında böyle videolar çekeceğim. Hatta ilk vlogla başlamayı düşünüyorum. Ondan sonra baya güzel güzel böyle zevkli zevkli bölümlerle sizlerle beraber olmayı umut ediyorum. Bu bölümü kısa tutacağım. Çünkü tanıtım videosu, adamların canını sıkmam şimdi. Yani bir şey gelmiyor olan aklıma. Ya ileriki bölümlerle sizlerle beraber olmaktan ben çok mutlu olurum. İnşallah siz de benimle beraber olursunuz. Şöyle bir kapanış yapalım. Uf, görüşmek üzere. Mi yapalım? Ne yapalım? Ha, öyle diyor, öyle yapmayalım. Bak şimdi. Ne yapalım biliyor musunuz? Şöyle bir kapanış yapalım. Gaz bombası atalım da yok yalnız. Neyse, evet. Kapanışı şöyle yapalım. Görüşmek üzere arkadaşlar.